Arkadaşlar merhaba, biz bugün köstebek pastası yapıyoruz.
Arkadaşlar.
Bir ufacık şeyimiz olmuştu, sıkıntımız.
He. <laughs> Ya yerim seni ya. Senin ne sıkıntın olur. Şimdi malzemelerimizi sayar mısın?
Bir, iki, üç, altı.
Ben. Dur ben sayayım, ben sayayım. Dur. Bir.
Hayır, isim olarak anneciğim, sayı olarak demedim.
Bu köstebek pastası, bunlar evet, bu da ya, bu da
Evet. Yağ.
Yok.
süt.
Evet, kabartma tozu ve vanilya ve muzumuz var, değil mi?
Yani evet.
Şimdi ne yapıyoruz o zaman?
Başlıyoruz.
Başlıyor muyuz?
Evet.
Tamam o zaman.
Ben böyle masada.
Ee, ilk olarak yumurtalarımızı kırmakla başlayalım mı?
Neyle kıracağız?
Bir dakika anneciğim. Şimdi ben şunları kenara... Aa, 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 elimde kırıldı. Türk Bey. Sıkarken oldu galiba.
Aha, kapı
Neyse, birini ben yapmış olayım, tamam mı?
Bunu da sen yapar mısın?
Tamam.
Ben yapayım. Nasıl yapacağız şimdi anne?
Onu buraya böyle tıklat. Evet, şimdi bunun içine iki elinle yap, sen daha iyi olur. Tamam. Aç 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 onu.
O, o.
Oldu. Şimdi bana ver anneciğim. Evet, ben bunları atayım geleyim. Evet, şimdi yumurtalarımızın çöplerini attık. Ilgın yağımızı atacak. At anneciğim bakalım. Evet, aferin.
Oha.
Şimdi önce bir yağımızı, yağımızla,
Bir yan. Arkadaşlar, arkadaşlar bir yandan tabak da gidecek.
evet, yağımızla e, yumurtalarımızı bir karıştıralım, değil mi Türk Bey?
Evet. Şimdi koyalım.
O yüzden
Nereye basacağım anne? Buraya mı?
evet anneciğim. Evet, şimdi yağımızla yumurtamız karıştı. Şimdi kimde sıraydı?
Ben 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 de.
Evet, sütümüzü dökelim mi içine Türk Beyciğim?
Ben dökeyim mi?
Evet.
İkimiz de dökelim.
Şuraya mı?
Hayır anneciğim, sen öbür paketten çıkanları koyacaksın.
Buraya mı?
Evet anneciğim. Dikkatli.
Oo.
Evet. Şimdi biz bunları da karıştıralım.
Gel.
Evet, şimdi ne oldu? Karıştı değil mi? Şimdi kapatalım.
İkimiz.
Ve bir dakika, bunu tutar mısın anneciğim? Şöyle bunu açalım bir. Evet, iyice karışmış.
Hadi şimdi.
Bu böyle kalsın. Şimdi bunu böyle dökelim içine. Dikkatli bir şekilde. Evet. Dökün bakalım. Döktünüz mü?
Bu kakao değil mi anne?
Hayır, bu hamur karışımı anneciğim. İçinde un da var.
Birazcık burası yok.
Koklayabilir miyim anne?
Evet, tabii ki de.
Anne bir tane.
Nasıl kokuyor?
Çok güzel.
Ben koklayayım bir.
Güzel mi? Nasıl kokuyor?
Anne bir tane mi?
Hayır, şu an yiyilmez o.
Okey.
Şimdi e,
Bunu ben döküyorum değil mi?
vanilya ve kabartma tozunu da dökelim.
İkimiz de dökek mi?
Dur Ilgın.
Aslında dökün demiyorlar ama biz kendimiz dökmek istediğimiz için döküyoruz.
Ben şunu döktüm.
Evet.
Şimdi ben bunu da ben döküyorum.
Anne, her şeyi sen, her şeyi sen döküyorsun.
Onu da sen dökeceksin anne.
Yes, onu da ben dökeceğim.
Ay yere dökelim biraz.
Bir şey olmaz, sorun değil.
Onu da ben.
Al bakalım. Ver sen dökün. Hı.
İkimiz dökelim mi?
Hayır, o döksün anneciğim, bırakır mısın? Ona da izin verelim. Evet, teşekkür ederim Ilgın'a bana yardım ettiği için. Tabii ki Türk Bey'e de teşekkür ediyorum.
Ama biraz. Ben de
Şimdi biz makinemizi çalıştıralım, değil mi?
Evet.
Bir dakika anneciğim, önce kapağını kapatalım.
Çalıştırayım anneciğim. Dur dur dur.
Evet.
Ah!
Hepsi bir karışsın, değil mi?
Evet. Biz şu an kaç olduk anne şeyi?
Evet.
Anne bir tane yapayım.
Şu anda tam yirmi ikide.
Anne.
Aa yirmi ikide.
Anne bir tane yapayım.
Evet. Efendim?
Benim kendime. Arkadaşlar bunu da içine zaman.
Şimdi kekimizi e, tabağımıza koyduk, değil mi? Şimdi fırına e, göndereceğiz. O fırındayken de biz krem şantimizi yapacağız, değil mi? Evet. O zaman görüşürüz.
Ben video çekmiyorum ya.
Ama neden ya? Çekmiyormuş Türk Bey Ilgın. Evet, biz şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi.
Sütlerimizi.
Krema karışımımızı yapacağız, değil mi? O yüzden öncelikle sütlerimizi dökelim bakalım.
Evet.
Hadi.
Hadi sırayla dökün. Evet.
Bu, bu ne?
Aferin. Onu da dök. Tamam, onlara ben alayım. Paketimizi açıyoruz.
Açtım ben. Yardım et.
Bu paketi kim dökmek istiyor? Bir tane daha paket var.
Ben ben ikimiz de dökek.
Tamam, bir tane de şey var. Hadi birlikte dökün, onu da birlikte dökersiniz. Evet. Dikkat edin. Oldu mu?
Oha nasıl döktü?
Oldu mu?
Oldu oldu.
Evet. Şimdi bunu biraz karıştıracağız. Sonra sürpriz bir paket daha var.
Bak.
Onu içine dökeceğiz.
Aynen.
Ne? Ne?
Sürpriz.
Yani.
Yani ne sürprizi?
Şimdi kapağımızı getirelim.
Benim sonra açarım.
Evet.
Açma bir dakika anneciğim.
Dur bir dakika, bir dakika, bir
Dur, dur.
Şu üstünü de yapacağız.
dakika.
Üstünde. Ya bir dur. Açayım.
Evet, şimdi basabilirsiniz. Çevir anneciğim.
Şimdi ha çevireceğim.
Hı hı.
Ya ne yaptın ya Türkçe?
Oluyor. Ben basayım, basıyorum. Durun dur. Dur çekil.
Ona basmayalım, çok ses oluyor.
Basayım şimdi.
Hı hı.
Ben de korkmayacağım. Ben de çiçekli
Evet, şimdi kremamız hazır.
Pis.
Pis.
Pişmiyor anneciğim, bu şey soğuk krema olduğu için. Bunun içinde ne var?
Ben açayım, ben açayım.
Ilgın ne kokuyor? Koklar mısınız krem?
Anne ben.
Kremayı bir koklar mısınız?
Muz.
Bir tane.
Muzlu kokuyor değil mi?
Bir tane.
Anne ben açabilir miyim?
Bir tane yiyeyim anne.
Tamam, vereyim. Bir dakika Türk Bey.
Çok muzlu kokuyor. Muzlu endem.
İçinde bak bunun çikolata parçacıkları var. İster misin?
İsteriz.
Al içinde.
<laughs> Sen de al bakalım elimden.
<laughs> Bir tane de ver. Tamam.
Aldın mı?
Çok güzel. Aa.
Döküyorum.
Tamam.
Döküyorum. Wow, Türk Bey.
İçine bakabilir miyim?
Bak anneciğim.
Oha!
Bizde biraz daha var. Onu da katalım mı? Ondan da katalım mı birazcık sizce?
Evet.
Tamam, o zaman ben götüreyim.
Ya hayır ben.
Bundan da vardı.
Katalım.
Birazcık alın elinize. Elini getir. Ben tabağa koyayım size biraz. Şunla bir o kremanın içine koyalım. Bence. Bir dakika Türk Bey.
Koy.
Türk Bey elini çeker misin?
Aa, bunlar süsçük değil mi?
Evet, şimdi onu dökün kremanın içine. Ben size onunla bir tane daha siz yiyin diye vereceğim. Wow, bol çikolatalı.
Çok güzelmiş anne. Ben de taktım.
Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar bize ver.
Şimdi sizin için de bunu koyuyorum. Videodan sonra yersiniz. Olur mu?
Olur.
Yani şimdi de alabilirsiniz.
Şimdi mi alabilirim?
Alabilirsiniz.
Bir tane.
Hani rahat yemeniz açısından videodan sonra dedim ben. Evet. Bunu da böyle bırakalım. Şimdi bunu bir tur daha döndüreceğiz. Çünkü çikolatalar her yerine gitsin diye, değil mi? Evet. Bakın. Şimdi bizim kekimiz olduğu zaman görüşürüz. Evet. Kremamızı da çıkardık. Buradaydı. Bu tarafa böyle böyle anneciğim. Oval kısımları. Heh.
Bunu nereye koyuyoruz?
Onu da böyle.
Ben de koy.
Bak onu da böyle çerçeve yapabilirsin.
Aa, aynı. Ha, nereye koyacağız?
Parçaları ayırdık. Boş olan yerlere koyarsanız daha güzel olur.
Bura boş.
Ben buraya koy.
Ama orası şey olacak ya, dışta kalacak anneciğim.
He. Şimdi bunu da
O iki tanesini yiyebilirsiniz isterseniz. Bu artık doldu. Tamam mı? Yedin mi Türk Bey? Bak korkulacak bir şey yokmuş değil mi? Evet, şimdi biz ne yapacağız? Kremamızdan böyle.
Anne. Anne çok güzel oldu valla. O süsler değil mi?
Evet.
aynen.
Büyük büyük koydun anne.
Baksana. Kremaları koyduk. Şimdi Türk Bey ile Ilgın onları yaydıracak değil mi Türk Bey?
Sonra şimdi ben
Dur ilk önce ver.
Evet. Sonra da bunları üstüne dökeceğiz.
bir tane yiyeceğim ondan. Bir tane yiyeceğim.
Yiyebilirsin.
Tamam. Bir kaşık alacağım.
Arkadaşlar.
Şimdi ben.
Muzların üstünü kapat anneciğim.
Şimdi ben.
Dur Ilgın.
Bir tane de Ilgın yapsın.
Dur şu.
Sonra bir tane yiyeceğim.
<laughs> Tamam.
<laughs> Al bakalım. Sen de al istersen.
Beğendim.
Oo, bunlar şimdiden kaşık kaşık götürecekler desenize.
Bu. Evet.
Şimdi biz hızlı hızlı yapalım, gelelim.
Evet.
Evet, şimdi hazır değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Bunlar da o beyaz kısımları atıyoruz.
Beyaz bu beyaz.
Bak böyle al annem, böyle böyle at.
Tamam. Ama ben de atayım.
Evet.
Ben de atayım.
Tamam, o kadar inceleme sen. Al bakalım Ilgın.
Ben de mi?
Aha, evet. Dökün dökün dökün. Evet. Şimdi birazdan son haliyle karşınızdayız.
Bizim videolarımızı mutlaka izleyin. İki de izleyin.
on ikide yayınlıyoruz her gün.
Her gün video.
Ve pastamız da hazır.
Evet.
Kim yaptı bunu?
Ben ben de.
Evet, TürkBey ile Ilgın'ın köstebek pastası hazır. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.